Oğlum açık açık konuşsana. İflas mı ettik?
Anne rahat olun. Çözemeyeceğimiz bir durum yok.
Hizmetçilerin parasını bile ödeyemiyoruz. Nasıl rahat olalım?
Var var. Paramız var.
Paramız var madem. Hizmetçinin maaşını niye ödeyemedik? Hah, nasıl iş bu?
Çünkü parayı kullanamıyoruz anne. Öyle bir sıkıntı var.
Bana bak, şunu açık açık konuşsana sen.
Geminin su almaya başladığını anlayınca paraları kaçırmış benim anladığım. Doğru muyum?
Ya doğru evet. Ama para güvenli bir hesapta, sıkıntı yok. Ama sadece tek sıkıntımız hesaba ulaşamıyoruz. Problem orada.
Nasıl ya? Kimin hesabında? Alıp kaçtı deme sakın.
Bana bak. Bütün parayı emanet edecek kadar kime güvendin sen?
Yiğit, cevap versene. Para kimde? Nerede?
Yiğit, e bu anlaştığımızdan çok fazla. Ha neden bu parayı bana veriyorsun?
Çünkü senden başka kimseye güvenemem. Bu para hepimizin geleceği. Özellikle de Yusuf'un. Ama aramızda kalsın.
Tamam. Merak etme.
Para derinin hesabında.
Şok! Ben şok. Sen ailemizin geri kalan bütün parasını, her şeyini toplayıp çekip giden bir hizmetçinin hesabına mı yatırdın? Sen delirdin mi ya? Kim bilir nerelerde eziyordur paraları? Allah'ım kafayı yiyeceğim.
O küçük hepimizin hayatını cehenneme çevirdi. Siz de bunu göz göre göre izlediniz. Memnun musunuz şimdi Nimet Hanım? Hı? Memnun musunuz? Buyurun. Oğlunuz. Gurur duyun.
Ee, tamam sakin olun. Problem yok. Çözeceğim ben.
Rezalet.